Kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak taht misali musalla taşında. Her birimizin böyle bir günü var. Hocam içeride vaazında çok güzel ifade etti. Her gün bu şekilde bir kardeşimizi ahirete yolcu ediyoruz. Lakin ölümden ibret alma konusunda, hazırlıklı, azıklı olma konusunda maalesef eksiklerimiz var. Yüce Rabbim ölüme hazırlıklı, azıklı olan eylesin. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileynâ turcaun. Sadakallahul azim. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz. İlahi ferman gereği rahmeti rahmana kavuşan Hacı Ömer Çobanoğlu amcamıza Yüce Rabbim gani rahmet eylesin. Geride bırakmış olduğu keder ile ailesine sabırlar ihsan eylesin. Onun ölülerini memnun, ruhunu memnun edecek güzel ameller yapmayı kendilerine nasip eylesin. Bu vesileyle uzaktan yakından cenaze merasimine teşrif eden siz değerli cemaatimizden de Yüce Rabbim razı olsun. El an ahiret yolcusu olmuş merhum Hacı Ömer Çobanoğlu amcamızı hali hayatında ve kemali sıhhatindeyken kendisinden razı mısınız? Tekrar razı mısınız? Tekrar razı mısınız? Ahirete müteallik olacak olan hak ve hukuklarınızı lütfen helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Yüce Rabbim yapmış olduğunuz razılığı, yapmış olduğunuz helallığı kabul eylesin. Merhum amcamızın ruhuna ithafen Kur'an bugün mezar başında, yarın ve öbür gün Hacıköy'deki mahalledeki evinde ikindi namazına mütakiben okunacaktır. Bu duyuru yapmış olalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir bir selam, birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Tenâuk ile beraber, ikinci tekbirde salli varik, üçüncü tekbirde duasını bilen duasını, duasını bilmeyen Fatiha'yı, dördüncüde selam, uyun önünüzdeki cemaatin imamına, er kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Amin.